Hoş geldiniz. Nemli Olsun TV'de haberim yokmuş gibi yap başlıyor. Bugün dünya alevler içinde. Ya bir türlü sönmedi zaten. Türkiye çeliğe yatırım yapıyor. Liderler bir araya gelip birbirine bakıyor. Ama biz ne yapıyoruz? Tabii ki haberimiz yokmuş gibi yapacağız. Çünkü bu kanalda kuru gündem yok. Biz hep biraz nem katalım dedik. Hazırsanız başlıyoruz. Yanımda Hüsrev Hacısusmaz var. Evet. Hüsrev, ne düşünüyorsun dünyanın, Türkiye'nin gündemi hakkında? Yani bu olup biten hakkında ne düşünüyorsun?
Valla ne düşüneyim? Aslında yani Cem Yılmaz gibi düşünüyorum ben. Düşünüyorum ama düşündüklerimi söylemeyeceğim. Yani 45 dakikalık bir konuşma planlıyorum ama o da olmuyor. Yani Cem Yılmaz gibi düşünüyorum ben.
Yani Cem Yılmaz gibi düşünür ve onun gibi konuşursan konuşacaksın konuşacaksın, biz hiçbir şey anlamayacağız. O yüzden lütfen gündeme geçelim. Gündeme geçelim. Nereden istersen oradan başla.
Evet, Türkiye sonunda İsrail'e ait uçaklara hava sahasını kapattı. Yani yetmedi, limanlardan İsrail'e giden gemilere de yasak koydu. Ama yani mesele bu teknik işler değil, halk aylardır Gazze yanıyor, neden hala hiçbir şey yapılmıyor diye tepki gösteriyordu. Ya bu karar birazcık da sanki toplumsal baskıyla geldi gibi falan. Ama yani çok da geç kalınmış, çok geç kalınmış, yıllar geçti kardeşim. Bu iş biraz şuna benziyor. Bak ben sana anlatayım. Ev yanıyor, sen hortumu alıyorsun ama yangın bittikten sonra. Ya aslında komşular bakıyor yani, diyor ki işte sağ ol ya, çok güzel suladın külleri. Kül oldu artık. Başka ne oldu? Ya olmayan yok zaten. Cumhurbaşkanı Erdoğan söyledim valla. Sildom dedi. Avrupa'nın en büyük hava savunma sistemini yaptık dedi. İsmi kulağa süper kahraman gibi geliyor yani, seversiniz siz. Hani yarın Kaptan Dom diye bir film çekilse hiç şaşırmam. Yani Kaptan Dom kurşunu. Ama 1,5 milyar dolarlık yatırım yapıldı. Biz mutfağa simit sokamıyoruz. Yani çelik havada, mutfak tamamen kaybetti. Türkiye, Yunanistan, Kıbrıs hepsi cayır cayır yanıyor, yandı. İklim değişikliği dediler bazıları. Sadece klima değiştirdi, bazıları pervanelerle devam ediyor. Orman yanıyor. Halk mangal yapamadık diye ağlıyor. Yani bir gün bu yangınları belgesel olarak izleyeceğiz bak. Ağaçların isyanı diye. Başka neler oldu? Ukrayna'da eski meclis başkanı suikaste kurban gitti. Parubiy. Rusya saldırılarına devam ediyor. Ya bıkmadılar, bitmediler ya. Dünya liderleri kınadı. Kınamak nedir ya işte. Hani WhatsApp grubunda yazılan tek kelime gibi çok üzüldük, kınıyoruz. Ya sanki kınamakla mermi duracak.
Gerçekten kınamak uluslararası ilişkilerin en ucuz silahı. Bang bang kınadım, dışin dışin kınadım. Çin'de büyük zirve var, Putin, Kim Jong-un, ekürüler orada yani. Tabii tüm bu zirveler ne işe yarıyor? Hiçbir şey yaramıyor. Yani kısır günü gibi. Sadece liderler bir masada oturup işte birbirlerinin işlerine bakıyorlar. Kim Jong-un'un yanında Putin'i görünce insan dünya diktatörler ligi toplanmış falan sanıyor. Zaten her taraf diktatör yani gerçekten. Hani lig başka bir lig yok. Amerika'da 150 yıldır bu kadar kuru bir Ağustos olmamış. Zaten onlar 2025'te bu kadar da olmayan bir sürü şeyle tanıştılar. Dayanamadılar da sokaklara fırladılar. Ya biz yani 20 küsür yıldır dayanıyoruz. Ne dayanıksız halk bu da ya. Kurular yani. Demek ki bizden esinlenmemişler. Nemli TV'yi açsalar hani bir şey gelir. Kuraklık öyle bir noktaya gelmiş ki Starbucks bile kahveyi extra dry satmaya başlamış. Yağmur duasına çıkacaklar da hangi tanrı? Apple tanrısı mı? Amazon tanrısı mı? Meta tanrısı mı?
Evet, neyse sustu. Çünkü Hacı susmaz ya. Neyse, evet sevgili seyirciler. Yani dünya kınadı, Türkiye çelik döktü, Amerika kurudu. Biz ise her zamanki gibi saçmaladık. Ben azıcık sıkıldım. Ne yapalım? Unutmayın, haberimiz yokmuş gibi yapıyoruz. Ama aslında hepimiz çok iyi biliyoruz. Haftaya yeni saçmalıklarla, yeni gündemlerle tekrar buluşacağız. Şimdi ekranınızı kapatın ama kalbinizi nemli bırakın. Çünkü çok kuruduğunda kırılıyor. Ben gidiyorum çünkü gündemden daha saçma şeylerim var. Tırnaklarımı törpüleyeceğim. Hüsrev de ense tıraşı yaptıracak. İyi günler.
Ay, çok nem var. Nemli Olsun TV. Nemli Olsun TV. Haber istersen, aşkı özlersen, gökyüzü dersen, Nemli Olsun TV yersen. Siyaset mi dediniz, gündem mi istediniz, tarih eğer yerseniz, Nemli Olsun TV, Nemli Olsun TV, Nemli Olsun TV. Ay, çok nem var. Nemli Olsun TV. Nemli Olsun TV.